Evet, şimdi <clears throat> bilgisayarın temel kavramlarından bahsedelim. Bilgisayarın öncelikle hangi temel unsurlardan oluşuyor? Yani yan üniteleri nelerdir? Neler bağlıdır bu bilgisayara? İlk önce bilgisayarın bir monitörü var. Bir modemi var. Bir dahili ya da harici modem diyebiliriz. Kasası var. Speaker yani hoparlörü var. Mouse'u ki farklı teknolojiler kullanılan mouse'lar da var. Bu mouse'ların haricinde işte Bluetooth'lu olan var, wireless'li olan var, kablolu, kablosuz vesaire. Birçok teknolojik olarak bir takım farklılıklar var. Yazıcıları var. Bu yazıcılar da tabii ki birbirinden nedir? Farklılıklar gösteriyor. Öncelikle bilgisayar donanımı bilgisayarın fiziksel bileşenlerinden oluştuğunu biliyoruz. Bu bileşenler bilgisayarın çalışmasını sağlayan elektronik parçalar ve çevre birimleri olarak karşımıza çıkıyor. Zaten biraz önce de söylemiştik. Ne demiştik? İşte monitör, modem, fare ya da mouse, hoparlör, yazıcı, klavye ve teknolojimizin şu anki teknolojiye göre daha takılması gereken birçok unsurlar var. Şimdi ilk önce anakarttan bahsedelim. Bu tabii ki bilgisayarın bir parçası olmakla birlikte adı üstünde anakart yani motherboard. Tüm bileşenleri birbirine bağlayan ana devre kartı. Yani bilgisayar açtığınız vakit kenarında artık tabii onun yapısına göre şey olabilir, farklılıklar arz edebiliyor. İçerisinde ya da üzerinde işlemci, bellek, genişleme kartları ve diğer bileşenleri içinde barındırıyor. Ayrıca bilgisayarın kalbi diyebileceğimiz işlemci var. Central Process Unit. Merkezi işlem birimi olarak da bilinen Central Process Unit, bilgisayarın ben biraz önce kalbi dedim, bazıları beyni olarak da ifade etmektedir. Kısacası Central Process olmadan bilgisayarın çalışması mümkün değil. Aslında birçok bileşenleri olmadan da çalışması mümkün değil. Şimdi bunlardan bir örnek verelim. RAM yani Random Access Memory ya da diğer adıyla bellek. Bellek olmazsa bu bilgisayar çalışır mı? Tabii ki çalışmaz. Rastgele erişim belleği bilgisayarın geçici veri depolama alanı olarak karşımıza geliyor. İşlemci işlem yaparken sıkça kullandığı verileri ne yapıyor? Böyle bir alana koyuyor. İhtiyacı olduğu zaman oradan hemen RAM'den alıyor ve başlıyor çalışmaya.
Sonra neyimiz var? Tabii ki depolama birimleri. Bunlar hard disk driver ya da HDD olarak geçiyor, sabit disk. Büyük kapasiteli veri depolama birimi olarak karşımızda. Katı hal sürücüsü yani SSD daha hızlı veri erişimi ve daha dayanıklı yapısı ile HDD'lerin yani hard disk driver'lara göre daha avantaj sağlıyor. Zaten şu aralar kullanılmış olan bilgisayarların %90'ı, %80, %90'ı artık SSD ile çalışıyor. Pardon, SSD ile çalışıyor. Arkasından başka neyimiz var? Bilgisayara bağlı olarak ekran kartı var. Ekran kartı grafik GPU olarak geçiyor. Grafik işlem birimi yani Graphic Process Unit olarak ifade edebiliriz. Görüntüleri işleyerekten ekrana aktarılmasını sağlıyor. Yoğun trafik işlemleriyle uğraşıyor. Çünkü hani bilirsiniz özellikle oyun programlarında insanlar birbirlerine sorar, yani oyuncular der ki ya işte grafik kartın nedir? Kaç gigabaytlık işte özellikleri nedir falan gibilerde. Tabii ben pek oyun oynamadığım için bu konulardan <laughs> biraz yabancıyım. Oyuncular için grafik kartının özellikleri çok önemli. Çünkü bir hamle yapacak. Bu hamle sırasında oyun kahramanının daha iyi ve daha net görmesi gerekiyor. Görmesi gereken hedefler var. Bunlara ulaşabilmesi için de ekran kartına ihtiyaçları var. Bir de neyimiz var? Güç kaynağı. Bu da nedir? Power Supply Unit olarak geçiyor. PSU ya da PSU demek daha uygun. Bilgisayarın tüm özelliklerine gereken elektriğin enerjisini sağlayan kısım. Güç kaynağımız var demiştik. Sonra kasa, tüm donanım bileşenlerini bir arada tutan yapı. Monitör, görsel çıktı birimi. Monitörler ilk dönemlerde yani 1980'li yıllarda ampul monitör diyeceğimiz, aslında monitörü kabından çıkardığınızda cidden ampule benzeyen bir yapısı var. Daha sonradan plazmalar çıktı. Plazma televizyonlarda da kullanılıyor ama LCD diyelim, likit kristal ekranlar, liquid crystal display, onlar çıktı. Ve şimdilerde de bu daha kaliteli LCD'ler kullanılıyor. Öyle bahsedelim. Klavye ve farelerimiz var. Bunlar girdi cihazları. Yani bilgisayara bir bilgi girişi için kullanılan cihazlardan iki tanesi.
Çünkü bilgisayara bilgi girişi sadece klavye ve fareyle olmuyor. Daha başka birçok cihazla bunu gerçekleştirebiliyor. Girdi cihazları kullanıcıdan bilgisayara veri girişini sağlayan kısımlar dedik. Klavye, fare ve klavye ve farenin de birçok özellikte olanları çıktı tabii ki teknoloji ilerledikçe. Wireless olanı var, Bluetooth olanı var, kablolu olanı var, efendim klavyenin tuşlarının daktilo şeklinde olan var. Efendim dokunduğunuzda çıkır çıkır yapacak. İnsanlar bunun, bazı insanlar için bu çok önemli oluyor. Oyun klavyeleri var. Oyun klavyeleri efendim klavyelerin sağlam olması gerekiyormuş. İşte artık bilmiyorum. Herhalde klavyeyle insanlar kavga mı ediyor <laughs> bilmiyorum ama klavyenin sağlam olması gerekiyor. Hatta YouTube'da oyun klavyeleriyle ilgili bir araştırma yaptığınız takdirde klavyeyi döven, cidden bakın klavyeyi döven, masadan masaya atan, yere atan, üzerinde tepinen, hani bilirsiniz böyle bir ürün geldiğinde kutu açılışı yaparlar. İşte YouTube'da işte ben burada size bir bilgi vermeye çalışıyorum. Onlar da paket açıp o konu hakkında bilgi veriyorlar. Bilgi verirken de bir gün bir baktım, gerçekten şaşırdım. Yani bakıyorum bir genç bir delikanlı ve arkasından klavyeyle resmen güreşiyor. Meğersem efendim oyun klavyelerinin böyle sağlam olması gerekiyormuş. Ama ben hala şunu çözmüş değilim. O klavyeyle niçin bu kadar uğraştı o genç arkadaşım, onu bilmiyorum. Ya da oyun klavyelerinin acaba oyundan başka bir amaçla da mı kullanılıyor? Bu konu hakkında bir bilgim yok cidden. Başka neyimiz vardı? Optik sürücülerimiz var. İşte CD ya da DVD gibi. Artık CD, DVD pek artık kullanılmıyor. Ama yine de bilgisayar parçaları ya da bilgisayar donanımı denildiğinde ne oluyor? Optik sürücüler. Eyvah efendim nedir ki CD, DVD efendim işte artık aklınıza ne gelirse, bunun da tabii teknolojik olarak ileri seviyede olanları vardı. Arkasından şu an hiçbir makinede ben görmüyorum. Ne CD ne DVD. Ben şu an çekimde kullanmış olduğum buradaki bilgisayarlarıma da bakıyorum. Herhangi bir şekilde ne CD var ne DVD var. Hiçbir şey yok. Olmaması da iyi. Yani şu anki pozisyondan oldukça memnunum.
Bu bileşenleri, yani bilgisayarı toplayarak, yani bilgisayarın parçaları olarak ortaya koymuş olduğumuz bileşenlerin bir araya gelmesiyle bilgisayar sistemlerini çalışır ve kullanıcıların çeşitli işlemleri gerçekleştirmesine olanak tanıyan donanım bileşenlerinin uyumlu bir biçimde, uyum içinde çalışması bilgisayarın genel performansının etkilediğini de söyleyebiliriz. Nasıl etkiliyor? Şimdi bundan yıllar önce, öyle söyleyeyim çünkü şu anki neslimiz artık toplama bilgisayar, hala toplanan bilgisayar var mı? Evet var ama önceleri olumsuz şartlardan dolayı bilgisayar parçalarını biz oradan buradan toplardık ve kendimize bilgisayar <laughs> yapmaya çalışırdık. Bazen bu bilgisayar parçaları uyumsuz olurdu. Kartı anakarta taktığınızda, mesela grafik kartını anakarta taktığınızda ne olurdu? Bir bakıyordunuz şey olmuş, çakılmış. Aman Allah'ım, bütün kartları sökerdik, kontrol ederdik teker teker. Nereye kadar? Mesela ses kartına takıyoruz. Bakıyoruz. Tamam. Grafik kartını takıyoruz. Bakıyoruz. Tamam. RAM takıyoruz. Aman Allah'ım gitti. Ne oldu? Meğersem RAM'lerde hata var. Çünkü aralarında bazen olumsuzluklar meydana gelebiliyor arkadaşlar. Bunlar bunun gibi birçok sorunla biz zamanında yaşadık. Neyse ki artık böyle bir sorunumuz kalmadı. En azından artık toplama bilgisayarlar daha uzman kişiler tarafından gerçekleştiriliyor ve artı daha standart parçalar söz konusu. Standart deyince aklıma şey geldi. Bakın 1900 yine 80'den önce 1900 evet 79 80 diyelim. O dönemlerde bilgisayarlarda bilgisayar firmaları arasında gizli bir rekabet vardı. Her firma kendi standardını ortaya koyuyordu ve kendi standartları dahilinde yaptığınız bir çalışma varsa bu çalışma hiçbir şekilde diğer bir makinede çalışmazdı. Şimdi biz ne yapıyoruz? Herhangi bir bilgisayarda bilgi girişi yapıyoruz. Bunu kullanıyoruz. Kullandıktan sonra ne yapıyoruz? Bunları bir güzel bilgi ürettikten sonra bu bilgiyi biz farklı platformlara gönderebiliyoruz. İnternet aracılığıyla, ne bileyim, mobil cihazlar aracılığıyla birçok yüksek ileri teknolojisi sayesinde gönderebiliyoruz. Ve gönderdiğimiz alanlarda farklı firmaların ürünleri olsa dahi onları da açabiliyoruz.
Eskiden bunu yapamıyorduk. Neden? Çünkü firmalar birbirleriyle rekabet ederekten birbirlerine üstünlük sağlamaya çalışıyorlardı ve bu durumda sıkıntı aslında kullanıcının aleyhine işiyordu. Yani kullanıcı, düşünün, bir ürün ortaya koyuyor, bu ürünü çıkartacak ve bu bilgiyi kullanacak. Nasıl kullanacak? Kullanamıyordu. Neyse, bunu ilerleyen zaman içinde sizinle tabii ki paylaşacağım. Şu an aslında bilgisayarın donanımları hakkında size ön bilgi veriyorum. Çünkü burada bahsetmiş olduğum ürünlerin hepsinin ayrıntısına girerekten, mümkün olduğunca ayrıntısına girerekten sizi bilgilendirmeye çalışacağım. Şimdi de sırada ne var? Bilgisayar yazılımları var. Bilgisayar yazılımımız nedir bu? Bilgisayar yazılımı bilgisayar sistemlerini çalıştırmak için çeşitli görevleri yerine getirmek ve kullanıcıların bilgisayarla etkileşimini sağlayabilmek için ortaya konulmuş olan yazılımlardır. Aslında iki tür yazılım var. Bunlardan bir tanesi sistem yazılımı, diğeri ise uygulama yazılımları. Ama hepsi aslında yazılım. Birbirlerinde sadece konuşma dilinde birbirinden ayırabilmek için ortaya konulmuş olan ayrım diyelim. Sistem yazılımında sistem yazılımı bilgisayarın temel işlevlerini yerine getirmek ve donanım ile yazılım bileşenlerinin uyumlu çalışmasını sağlamak için kullanılan bir yazılımdır. Nelerdir? İşte işletim sistemi bunlardan bir tanesi. Aygıt sürücüleri var. Bu aygıt sürücüleri olmadan bilgisayarınıza taktığınız herhangi bir ürünü çalıştıramazsınız. En sorunlu ürünlerden bir tanesi yazıcılardır. Hiç yazıcıyla sorun yaşadığınız oldu mu bilmiyorum ama ben yazıcıyı bilgisayarıma kurmayı hiç sevmem. Bu yüzden de mümkün olduğunca yazıcı kullanmamaya çalışırım. Çünkü o kadar ileri teknoloji olduğu ifade edilmiş olsa dahi örnek olarak yazıcıların kullanmış olduğu teknoloji son derece geridir. Yani diyeceksiniz ki nasıl hocam 1985-86 yıllarda Matrix printer, Matrix yazıcı varken şimdi en üst seviyede işte ne bileyim lazer, renkli lazer, efendim şudur budur, üç boyutlu yazıcılardan bahsedeceksiniz ama benim bahsettiğim teknoloji bu değil. Benim bahsettiğim teknoloji tak çalıştır. Yani ben bilgisayarımı burada tutuyorum. Herhangi bir yazıcı geldi. Bilgisayarıma takacağım. Sürücüye ihtiyaç duymayacağım. Şakır şakır tak çalıştır. Yani klavyeyi nasıl takıyorum? Mouse'u nasıl takıyorum? Taktığım zaman çalışmaya başlıyor. Tabii ki kabloludan bahsediyorum. Bazen Şeyde de sorun çıkıyor. Bu mouse, wireless ya da Bluetooth'larda da sorun çıkıyor. Neyse. İşletim sistemlerinden bahsettik. Aygıt sürücülerinden bahsettik. Yardımcı programlar, utilities diye geçiyor. Sistem bakımı ve yönetim için kullanılan küçük yazılımlardır bunlar da. Bunların ayrıntısına sonra gireceğim. Çünkü bir işletim sistemi var. Örneğin bu işletim sistemlerini benim size anlatabilmem için zannediyorum birkaç tane hazırlamam gerekiyor. Görsel hazırlamam gerekiyor. Derslerde de bunu bir günde anlatmam mümkün değil tabii ki. Çünkü Windows, macOS, Linux, Android, iOS bunların hepsi başlı başına bir konu. Yani o 3 saatte de bunu toparlamamız aslında mümkün değil. Eğer hakkını vererek size anlatmaya çalışırsam. Uygulama yazılımları var. Uygulama yazılımları nedir? İşte belirli kullanıcı ihtiyaçlarını karşılamak ve çeşitli görevleri yerine getirmek için tasarlanmış programlar. Ana türleri nelerdir? İşte ofis yazılımları malum. Neydi ofis yazılımlarında? İşte Office 365 diyoruz ya. O. Ve onun muadilleri. Yani sadece dünyada sadece Office 365 yok. Ne var? Mesela Google'ın var. Şimdi aklımı düşünüyorum da Apple'ın kendi şeyleri var, yazılımları var. LibreOffice var. OpenOffice var. Yani aslında işin içine girdikçe, yani bu konuları anlatmaya başladıkça birçok farklı ürünlerin olduğunu ben sizlerle bunları anlatacağım. Peki daha başka neyimiz var? Grafik ve multimedya yazılımları var. İşte Photoshop, CorelDRAW. Tabii ki bu bahsettiğim programlar son derece profesyonel programlar. Bunları kalkıp da içeriğini anlatmam mümkün değil. Bunlar sadece özet şeklinde geçilecek ve ne işe yaradığıyla ilgili sizlere bilgi verilecek. İletişim yazılımları var. Malum bu konuya girmeme bile gerek yok. WhatsApp demem yeterli herhalde. Instagram demem yeterli. Aslında bana göre son derece tehlikeli yazılımlar bunlar. Özellikle Instagram ya da ne bileyim buna benzer TikTok, buna benzer yazılımlar son derece tehlikeli yazılımlar. Bununla da ilgili size örnekler vereceğim tabii ki. Tabii ki burada ben kendi görüşlerimi ifade edeceğim. Fakat tabii ki öğrencilerimin birçoğu doğal olarak Instagram'dan ya da işte TikTok'u eleştirdiğimden dolayı benim düşüncelerimi sevmeyecekler. Ancak benim yapmış olduğum araştırmalar akademik çalışmalara dayanıyor ve basındaki Geri bildirimlere bağlanıyor. O kadar çok şey var ki anlatılacak, o kadar çok şey var ki konuşulacak. Bu yüzdendir ki bunları daha sonraya bırakıyorum. Başka neyimiz var? Eğitim yazılımları var. Ha bak bu güzel. Duolingo, Khan Academy var. Yabancı dil kullanıyorsanız eğer Mondly var. Mondly'de kelime pratiği yapabilirsiniz. Bunlar faydalı. Mesela bu şu denilen şeyler var. Ya da birçok kuruma ait, kurum ve kuruluşa ait olan yazılımlar var. Nedir? Siz kalkarsınız Goethe'nin ya da Deutsche Welle'nin buradaki sayfalarını ya da uygulamalarını kullanabilirsiniz. Şimdi tabii ki Deutsche Welle dedim. Deutsche Welle de tehlikeli bir kurumdur. Deutsche Welle aslında Almanya'nın tamamen siyasi bir kuruluşu, devlet kuruluşu olarak geçiyor ama içi tabii ki Alman ajanlarıyla doludur arkadaşlar. Alman ajanlarıyla dolu olduğundan dolayı tabii ki bazı kurum ve kuruluşlarla iletişime geçildiğinde bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Oyunlar var, eğlence amaçlı yazılımlar. Bana hitap etmeyin ama bunları da sizin için araştırıp sizlerle paylaşacağım ve bunları size tanıtacağım. Artıları eksileri nedir? Bunlar hakkında bilgi vermem gerekiyor ki en azından size faydalı olabilsin. Web tarayıcılarımız var. İşte nedir? İşte Google Chrome var, Mozilla var, Firefox var, Safari var. Benim kullanmış olduğum Vivaldi var. Peki ben niye Vivaldi kullanıyorum? Niye Google Chrome'u yıllar sonra bıraktım? Ya da niye Edge kullanmıyorum? Safari'yi neden kullanmıyorum? Bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. Tabii ki tercihler size ait olacak. Buna göre internet üzerindeki tarayıcılarınızı kendinize göre ayarlayacaksınız. Şu an mesela ben Vivaldi kullanıyorum. Vivaldi'den de son derece memnunum. Yazılım geliştirme araçlarından bahsedelim. Yazılım geliştirme yeni yazılımların yaratılması için kullanılan araçları ve ortamları içeriyor ki bunların içerisinde editör programları var, compiler yani derleme programları var. Bunlara da örnek olarak mesela programlama dilleri, tabii ki bu editörlerde kullanacağınız bir dil olması lazım. Bildiğiniz bir dil olması lazım ki bu diller dahilinde sizler program yazabilirsiniz. Peki bu programlama dillerine ne örnek verebiliriz? Python ki bazı kişiler Python der. Ben Python diyorum. Java, Almanlar Java der. Herhalde ortak olarak anlaştığımız bir yer var. C++.
Bu çoğunlukla kullanılan dildir ama C artı artı da diyebiliriz. Entegre geliştirme ortamları var. Bu IDE olarak geçiyor. Yazılım geliştirme sürecini kolaylaştıran araçlar. Özellikle nelerdir bunlar işte? Visual Studio, ondan sonra IntelliJ, IDE, Eclipse var. Eclipse özellikle sanayi yazılımlarında kullanılan bir entegre geliştirme ortamı. Son derece kalitelidir. Tabii ki bu konu hakkında sizlere bilgi vereceğim. Özellikle Qt hakkında. Qt nedir? Bu konu hakkında size neler söyleyebilirim? Burada bu konuyla ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Başka neyimiz var? Veri tabanı yönetim sistemleri var. Database Management System. İlk görselimde de size söylediğim gibi tabii ki veri tabanlarının bu konu hakkında bir şeyiniz olacak, bilginiz olacak. Özellikle birinci sınıflarda veri tabanı nedir, nasıl yönetilir, artıları eksileri nedir, neler tehlikelidir, örnek veri tabanı nelerdir? Mesela MySQL, PostgreSQL, Oracle Database bunlar nedir? Bunlarla ilgili de sizlere bilgi vereceğim. Başka neyimiz var? Versiyon kontrol sistemleri var. Bu versiyon kontrol sistemleri bilgisayarımızda yüklü olarak durur ve bir program yüklemeye kalktığınızda ya da bir yazılım yüklemeye kalktığınızda yüklü olan yazılımdan önce mi sonra mı olduğunu kontrol eden bir yazılım. Bunların da işte şey var, markaları var ya da kurumların, bu yazılımları üreten kurumların onlara vermiş olduğu isimler var. Mesela Git ya da GIT ya da Subversion ya da CVN olarak geçiyor. Neticede bilgisayar yazılımı donanımı ile kullanıcı arasındaki etkileşimi sağlayarak çeşitli işlevleri yerine getirdiğini biz burada anlatmaya çalıştık. Bunun haricinde yazılımın doğru seçimi ve kullanımı bilgisayarın doğal olarak verimliliğini ve kullanıcı deneyimini büyük ölçüde etkiliyor. Bir örnek verelim. Kapasitesi son derece düşük olan bir bilgisayarınız var ama kalkıp buna AutoCAD yüklemeye kalkıyorsunuz. Çalışır mı? Tabii ki çalışmaz. AutoCAD için büyük bir hard diske ya da bir veri alanına, RAM'lere, geniş RAM'lere, bu ve buna benzer birçok büyük ölçüde aparatlara ihtiyacımız var. Artık bir yazılım yüklerken nelere dikkat etmemiz gerektiğini adım adım burada size anlatmaya çalışacağım. Bu görselimi ben burada bitiriyorum.
Eğer beni izlediyseniz teşekkür ediyorum. İzlemediyseniz de izlemenizi tavsiye <laughs> ediyorum. Umarım en kısa zamanda görüşürüz ve çalışmalarımıza devam ederiz arkadaşlar. Hoşça kalın.